Var canım var arkadaşım.
Efendim söyle. Oh gözlük mü? Gözlük mü o gözündeki?
Aa evet arkadaşım, fark ettin mi canım gözlüklerimi?
Fark ettim, kafandan büyük olunca kolay oldu. Görmek bayağı fark etmek kolay oldu.
Neden diye sor, niye gözlük takıyorsun diye sor.
Oh, soruyorum ama yaşıma gelecekleri de bilmiyorum.
Hadi sor sor sor.
Neden gözlük taktın acaba? Hanimiş, hanimiş hani?
Çünkü ben yarışmaya katılıyorum.
Ah, Allah. Ne yarışmasına katılıyorsun?
Televizyonda böyle herkesin izlediği bir yarışmaya katılıyorum canım arkadaşım.
Ne konusu ne mesela? Ne yapıyorsun yarışmada?
Yeteneklerini gösteriyorsun.
<laughs> İşte orada sıkıntı varmış birazcık. Evet, ne yapacaksın sen peki?
Ben de bin bir yeteneğimden bir tanesi olan zekamı göstereceğim.
<laughs> Komikmiş bu gerçekten. Katıl da izleyelim. Ne zaman yayınlanıyor? Ne zaman katılacaksın? İzleyelim. <laughs>
Önümüzdeki hafta ben yarışacağım. Onun için seninle antrenman yapmaya geldim canım.
O, orada biraz ben şimdi kötü oldum çünkü hani ben de neden yapmaya ihtiyacı duydun ben onu.
Çünkü ben zeki bir insan olduğum ve sen de zeki bir insan olmadığın için, zeki bir canavar da olmadığın için seninle kolay antrenman yaparım diye düşündüm.
Allah.
Böylece zekamı daha rahat gösterebilirim.
Çok zekice gerçekten.
Evet.
Bravo, tebrik ediyorum seni.
Hı hı. Hı hı.
Çok benden daha akıllıymışsın gerçekten.
Hı hı. O yüzden şununla katılacağım ben. Ben orada hafızamı sınatacağım.
Tamam. Hadi başlayalım. Bitsin git.
Tamam, tamam.
Başla bitsin git yarış.
Tamam, şimdi nasıl olacak biliyor musun arkadaşım? Sen bana bir şey söyleyeceksin, bir kelime söyleyeceksin. Ben de onu bir süre sonra hatırlayacağım.
Tamam.
Evet, bunu bu şekil. Bana söyle bakayım. Evet.
At, kağıt, yoğurt, tava, ondan sonra tere.
Ama bu kadar fazla söylenmez. Ben bu kadar şeyi nasıl hatırlayayım? Bu kadar fazla söylenmez.
Ne söyleyeyim? Ne kadar sıklıkta söyleyeceğim? Senin zekan ne kadar mesela?
İşte ilk üç.
Üç tane mi söyleyeyim?
Üç tane. Sen zaten daha fazla sayamıyorsun. <laughs> Evet.
Tamam. Ama daha fazla sayıyorum istersem. Neyse tamam sayarım şimdi hadi. Geliyor.
Tamam hadi üç kelimesi. Üç tane kelime.
Damacana. Ne kadar bekleyeceğim ikinciyi söylerken?
Sen arka arkaya söyle, ben söylerim. Of.
Damacana, kasatura, samuray kılıcı.
Şey, e, e,
Tamam.
Sen ne kadar bekleyeceğim? Bu böyle çok acayip oldu. Çok yetenekliymiş.
Ama ay, tamam dur ben söyleyeyim şimdi, sen ne söyledin?
Tamam. Tersten say.
E, ne?
Önce 2 söyle, sonra 3 söyle, sonra 1 söyle. Çabuk.
Ya?
10, 9. Yarışmacımız elenmek üzere.
Ya dur, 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 bir dakika. Hayır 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 hayır, bir dakika bir dakika.
2, 2, 1, 3, 9.
Kılıç kılıç, lavabo, ay, lavabo aç.
Da!
Ya, ya, ya.
Evet, elendiniz. Lütfen dışarı gidin. Sizinle yarışamayız maalesef. Zekanız yeterli değilmiş.
Ne söylemiştin?
Çıkın buradan dışarı.
Ne söylemiştin?
Burayı derhal terk edin.
Sen ne söylemiştin?
İşte git, arkanı dön ve çık demiştim. Hadi.
Hayır işte öyle söylemedim.
Git.
Bak sen de hatırlamıyorsun.
Uzak dur.
Görüyor musun?
Elendi.
Görüyor musun canavar? Sen de hatırlamıyorsun.
Elendi.
Neyse ki zekası düşük birisiyle yani antrenman yapıyorum da hatırlamıyor o da hiçbir şeyi.
Elendi. Neyse biraz daha konuşur gider. Biraz daha konuşursa gider. Triplere, hallere bak. Hadi git.
Ay!